Pekala, bugün metal rafinerisi, cam fırını ve soğutma sistemi yapacağız. Bunları yapmak için araştırmadan ihtiyacımız olanları açalım ve devam edelim. Metal rafinerimizi açtık. Cam fırını, bizim bunları kurabilmemiz için boş bir alana ihtiyacımız var ve ben bu alanı ayarladım. Tabii ki de buraya kuracağız ve yukarıyla gayet de uyumlu olacaktır. Fark ettim ki son bir şeye daha ihtiyacımız var. O da buhar türbini. Bu da açılsın. Bir taslak atmak istiyorum. Diyelim ki metal rafinerisini buraya bıraktık. Cam fırını da buraya bırakmak istiyorum. Fakat benim istediğim bir şey daha var. O da buradaki buhar türbinini de buraya bırakabilmek. Ve bence buhar türbini iki karelik alan kaplamıyor. En az üç, en fazla da dört alanlık bir kare kapladığını düşünüyorum. beş bile olabilir. Sanırım ne yapacağımı buldum. Metal rafinerisini buraya bırakmayı düşünüyorum. Mantıklı olan sebep şu. Buradaki üretilen oksijeni de soğutmamız gerekiyor bir süre sonra. Çünkü bu elektrolizör bildiğim kadarıyla yetmiş derece sıcaklıkta oksijen üretiyor. Bu yüzden fırsatını bulmuşken hem metal rafinerisini hem de oksijeni soğutmak istiyorum. Cam fırınını ise girişe bırakmak istiyorum. Buhar türbiniyle ilgili bir şey yapmayacağımız için onu da şu kısma bırakmak istiyorum. Soğutma sistemi yapacağımız için yalıtımlı karolarla çevrelememiz gerekiyor bu odaları. Ve pekala, olmasını istediğimiz makine de açıldı. O eyvah, bu bizden plastik de istiyor. Ve plastiği de elde edebilmemiz için petrol gezegenine gitmemiz gerekiyor. Madem bir sonraki bölümde bu gezegene gideceğiz, öyleyse bu bölümde ek olarak bu roketimizi o gezegene göre ayarlayalım. Öncü modülümüz. Bir sonraki videomuzda benzinin o gezegenine gidiyoruz ve gerçekten bayağı iyi bir bölüm olacak. Bu videonun uzun hali ve serinin diğer tüm videoları kanalımda keyifle izleyebilirsiniz.